Tereyağı mucizesi. Bugün okulda harika bir şey öğrendik. Şu kahvaltıda yediğimiz tereyağının nasıl yapıldığını.
Evet, tekrar edelim. Bu yayığın içinde kendi ellerimizle sütten yaptığımız harika yoğurdumuzu ve biraz ılık su koyduk. Ve bu tokmakla dövmeye başladık. Değil mi çocuklar?
Ayranı niye dövüyoruz öğretmenim?
Canı acımıyor mudur?
<laughs> Hayır çocuklar, ayranın canı acır mı hiç? <laughs> Ayranı dövüyoruz ki içindeki yağlar yoğurttan ayrılsın, serbest kalsın.
Ne kadar döveceğiz ayranı öğretmenim?
En az yarım saat. Yani bir ders boyunca dövmemiz gerekiyor. Bana yardım eder misiniz?
Öğretmenimiz tek tek hepimize ayranı dövdürdü. Öyle garipti ki yayığın içine baktığımızda bildiğin bembeyaz ayran duruyordu. Tek yaptığımız elimizdeki tokmakla ona vurmaktı. Yarım saatin sonunda hepimiz gözlerimize inanamadık.
Tamam Emre, sanırım yeterli. Şimdi tereyağımızı görmeye hazır mısınız? Toplanın o zaman yanıma. Mucizeyi gözlerinizle görmeye hazır mısınız?
Evet, hadi öğretmenim, çok heyecanlandık.
Bu soğuk suyu döktüğümde bütün yağın nasıl topak halinde yüzeye çıktığını dikkatle izleyin.
Aa, inanamıyorum.
Kocaman bir top tereyağı çıktı.
Bir tane de küçük var, bak şurada.
Şaka gibi. Siz içine tereyağı atmadınız değil mi öğretmenim?
Olur mu hiç çocuklar? İşte gerçek tereyağı böyle elde edilir. Bunu evde kendiniz de deneyebilirsiniz.
Bir de tereyağı ile ilgili harika bir şarkı öğretti hepimize Bayram Ali öğretmenim. Gerçekten gözlerimize inanamadık. Özgür abimle Mustafa abimin öğretmeni onlara hiç tereyağı yapımını göstermemiş. Onlara anlattığımda bana inanmadılar. Ya vallahi diyorum. Böyle kocaman bir top, bir tane de küçük top tereyağı çıktı ayranın içinden.
Bizimle kafa mı buluyorsun Ayas ya? Öğretmenin çaktırmadan bakkaldan aldığı yağı atmıştır.
Hayır, atmadı.
<laughs>
Ders boyunca beraber dövdük diyorum.
Ayaslarını mı dövmüş? Başımıza taş yağacak demektir. <laughs> Bilip bilmeden konuşma be Cemal. Ayas'ın öğretmeni ayranı dövüp tereyağı çıkarmış sınıfta da. <laughs> Öğretmene bak. Dövecek kimseyi bulamamış mı ayranı dövmüş be?
Öğretmenler kimseyi dövmezler Cemal abi.
Ama ayranı dövmüş işte. <laughs> Iy Cemal ya.
Ha? No.
Allah be!
O ne be?
Ay! Azman ne oldu? Yine niye sinirlendi?
Allah bir şeye fena kızmış.
Bence üç deyince kaçalım. Azman bugün iyi gününde değil.
Ha ha ha. Bir, iki, üç.
Ya bu Azman'ın cidden sağı soluna uymuyor.
Evet ya. Daha geçen gün biz kaldığı yerden kurtarmadık mı?
Biz kurtardık ama belki de bizi kovalamıyor zaten.
Ya.
Ha?
Ee?
Ha?
Ah be Cemal. Azman'ın kemiğini niye aldın? Ha, ne kemiği?
İşte bu kemiği.
Şey. <laughs>
Cemal abi Azman'ın kemiğini aldığı için Azman kızgındı. Kemiğini verince peşimizi bıraktı. O gün akşama doğru Hacı dedenin bahçesinde yayıkla tereyağı çıkarmak için tekrar buluştuk.
Oo, teyzeoğlu gelmiş bile.
Ee, hadi bakalım.
<laughs>
Ya çok merak ediyorum. Nasıl çıkıyormuş tereyağı?
Ne iş çeviriyor yine bunlar?
Yayıkla ne yapıyorlar anlamadım ben de.
Dur dur anlarız şimdi.
Ee, madem öyle ilk tereyağını çıkarana diğerleri birer dondurma alsın, ne dersiniz?
Ne? Dondurma mı? <laughs> Bana da uyar.
E olur.
Şu dondurmaları kapmam lazım Necat. Koş evden bir yayık al getir bana.
Hemen abi.
Ben de evden tereyağı alayım. Kolum yorulmadan dondurmaları kapayım. <laughs>
Biz yayıklarımızdaki ayranları epeydir dövüyorduk ki Cemal de elinde yayığıyla geldi.
Merhaba çocuklar. Yayık dövme kutlaması yapıyorsunuz. Bana haber vermiyorsunuz. Aşk olsun.
Gel Cemal gel.
Yayığında ayran var mı Cemal abi?
Ha, var var. Annem verdi.
Ama bize yetişemezsin Cemal. Bizim yağlar çıktı çıkacak.
<laughs> Yapmayın ya. <laughs> Görürsünüz.
Heh, şöyle güzelce. Yaptık bile. Aa, bende küçük küçük köpükler oluştu bile.
Allah'tan ümit kesilmez. Ee, niye yapıyoruz bu tereyağlarını?
Tereyağını çıkarmayı öğrenmek için.
Bir de ilk tereyağını çıkarana diğerlerinin hepsi birer dondurma alacak. Ha, şunu söylesenize. Ben de hemen koyulayım o zaman. Malum arayı kapatmak gerekir.
Kolay gelsin hepinize.
Hop! Gelsin dondurmalar bakayım.
Yani insanın inanası gelmiyor. Dövdükçe tereyağı çıkmasına da.
Bizi oyalama Necat, işimiz var.
Galiba çıkacak benimkinden de baksana. Minik minik toplar oluştu sanki.
Oo, hiç heveslenmeyin beyler. Benim tereyağım çıktı bile.
Nasıl ya?
Deme be.
Aa, harbiden çıkmış.
Hem de kafam kadar. Helal olsun Cemal. Dondurmaları alayım. <laughs>
Cemal tereyağını yaptı, dondurmaları kaptı. Neyse ki biraz sonra bizimkilerden de topak topak tereyağları çıktı. Cumartesi günü okulla birlikte piknikteydik.
Aa, aa, Ayas Bayram Ali öğretmene bak.
Ne olmuş?
Aa, yine ağaç dalından flüt yapıyor. Öyle güzel bir sesi oluyor ki yaptığı flütün.
Ee, kime yapıyor acaba?
Geçen piknik bir yarışma yapıp birinciye vermişti.
Bir yarışma yapılacaksa bu sefer o flütü kesin ben alacağım. Yok ya, biz de öyle diyorduk.
Bekleyelim bakalım nasıl bir yarışma olacak.
Evet çocuklar, toplanın etrafıma. Her piknikte olduğu gibi bu sefer de bir flüt yaptım.
Harika görünüyor öğretmenim.
Sağ ol Ayas. Herkes beğendi mi flütü?
Evet.
Peki, bu seferki yarışmamızı açıklıyorum o zaman. Tereyağı çıkarma yarışması.
Yarışmaya yine aynı dörtlü katıldık. Hepimiz canla başla ayranlarımızı dövüyorduk.
Bu sefer kimseye kaptırmam. İlk tereyağını ben çıkartacağım.
O kadar emin olma teyzeoğlu.
O flütü ben de çok istiyorum.
Hiç heves etmeyin bence. <laughs> Oh, şurada bir yangın mı çıkmış?
Hani nerede?
Orman mı yanıyor?
Aa, yangın mı?
<laughs> Neresi yanıyor ya?
Hani nerede?
Hani Cemal, yangın falan görmüyoruz biz.
Ha, tamam tamam. Öyle geldi demek ki.
Hadi bakalım yiğitler.
İşte bu kadar. Oh. Buyurun işte yine kafam gibi bir
Ha?
Ha?
topak.
İnanamıyorum ya.
Bizimki de çıktı çıkacaktı ama.
Of.
Kısmet teyze oğlu.
Tebrik ederim Cemal. Cemal'e kocaman bir alkış çocuklar.
Cemal, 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 Yaşa Cemal, Cemal, Cemal.
Ha? Bir dakika, bir dakika.
Ulan Cemal!
Evden getirip içine mi atmış yani?
Cemal herkesin içinde rezil olmasın diye Bayram Ali öğretmenime yalnızken söyledik durumu. Cemal'e çok kızdı. Bir daha kimseyi kandırmaması için onunla uzun uzun konuştu. Yaptığı flütü de Cemal'den sonra yayığımdan tereyağı çıktığı için bana verdi. Ayrandan tereyağı çıkması gerçekten bir mucize.
Bugünkü günlüğünüz başarıyla kaydedildi.
Yepyeni bölümlerini ilk sen izlemek istiyorsan hemen buraya tıkla ve kanalıma abone ol. Yeni yüklenen videolardan ilk senin haberin olsun. İlk sen izle.